Merkezlerini görmeye getireceğiz İzmirli'ye.
Peki sizin deneyiminiz var. Belediye meclislerinden geçmiş dönemlerde deneyiminiz olduğu için bir şey sormak istiyorum. Bugün gazetelerin hemen, İzmir gazetelerin hemen hepsinde bir haber var. İzmir'in yine depremselliği üzerine dikkatler çekildi filan. Bu konuda hani geçmişten bugüne Buca'nın zemini sağlam falan diye de haberler çıkmıştı geçmiş dönemlerde ama bu depremsellik konusunda yerel yönetimlerin daha duyarlı olması ya da olmaması konusunda sizin düşünceniz nedir? Mesela sizin bakışınız nedir bu depremsellik konusuna?
Aslında depremle birlikte önce Adana depremi sonra İstanbul depremiyle birlikte Türk halkı deprem konusuna bir duyarlılık sahibi oldu ve bununla ilgili yönetmelikler çıktı. Ben mimar olduğum için bu yönetmeliklerin de içinde yaşadım. Birçok insan bilinçlendi. Bizim Buca'mızda da Kızılçullu, eski ismiyle Kızılçullu denilen yeni ismiyle Şirinyer bölgesi de fay hattı vardır. Kısmi bir fay hattı vardır. Onun dışında ki alanlar, Evka tarafları ve diğer alanlar daha sert zemindir. Ve tabii ki yıllar içerisinde yapılan, Türkiye'de ve İzmir'de yapılan yapılar aslında 1976 yönetmeliği de üstünde deprem yönetmeliği yazıyor. Yani insanlar bunu unutuyor. Ancak her gün geçtikçe bilinç arttığından dolayı, şehircilikte de bilinç arttığından dolayı tabii ki yapılaşma daha teknolojik boyutta olduğundan eski yapıların zaman içerisinde güçlendirilerek veyahut da dönüşüme tabi tutularak değiştirilmesinde fayda var. Ancak bu bir günde olacak iş değil. 30-35 sene sürer Buca'da.
Peki ilçe belediyelerinin bu konuda şeyi olabilir mi ya planlama? Çünkü bu biraz yavaş gidiyor gibi geliyor bana. Bu tip haberlerde şimdi bakıyorum hepimizde bir tedirginlik oluştu bugün mesela. Orada mesela sizin adaylığınız ve arkasından da seçilirseniz burada daha böyle farklı bir bakış açısı oluşturabilir misiniz?
Tabii ki burada çünkü lazım olan bilinci mahallelilere yaymak. Önce mahalleliye deprem bilincini, yani deprem esnasında evdeki dolapların dahi duvarlara montajlı olması, normal zamanlarda montajlı olmasını öğretebilmek. Yani mahalleliyle sürekli içli dışlı olabilmesi lazım belediyenin ve mahalleliyi bir şekilde belediye eliyle ve Buca'da üniversitemiz de var. Üniversite eliyle, İzmir'de Mimarlar Odası var. Mimarlar Odası eliyle mahallelilere sürekli reklam kanalıyla veyahut da değişik yollarla eğitim verebilmeliyiz. Bunun yolu eğitimden geçer.
Geçer.
Ve mesela bir şey daha söyleyeyim depremle ilgili.
Peki.
Benim 94-99 yıllarında Büyükşehir Meclis Üyeliğim döneminden bildiğim bir bölgeyi söyleyeyim. Heyelan bölgesiydi. Bravo Aziz Başkan'a.
Kadife Kale'nin arkasındaki Atatürk Maskı'na bakan alan heyelan bölgesidir ve orada kimsenin itirazı da olmadan, bugüne kadar basına çıkmış herhangi bir şey de olmadan çok güzel bir şehircilik dönüşümü yaptı ve havaalanından oteline gelen yabancı o kısımda artık kaleyi görerek geçiyor ve ağaçlandırıyorlar o bölgeyi. İşte şehircilik adına yapılmış çok iyi bir örnek bu.
Doğru, boşaltıldı oralar, o eski şey yapılar da yıkıldı.